Birçoğumuz sosyal medyaya içerikler üretiyoruz. Gerek Instagram olsun, gerek YouTube olsun veya TikTok olsun içerikler üretiyoruz ve paylaşımlar yapıyoruz. Bunları düzenlememiz yani editlememiz gerekiyor. Bu videoda sizlere tam üç tane ücretsiz Premiere Pro eklentisi tanıtacağım. Bu eklentiler sayesinde videolarınızı daha hızlı kurgulayabilecek ve güzelleştirebileceksiniz. Şu an kanalıma abone olduğunu düşünüyorum. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, birinci eklentimiz değerli Onur Naci Öztürkler'in Spunkram Library'si. E, bu eklenti normalde ücretli, yani kırk beş dolar bir ücreti var ama Try Free kısmına basarsanız süresiz olarak, yani sınırsız ücretsiz versiyonunu kullanabiliyorsunuz. Tabii ki paralı versiyona göre daha az şey var ama işinize çok yarayacak. Burada zaten YouTube kanalı var kendisinin, oradan detaylıca nasıl kurulacağını anlatıyor. Ben hemen Premiere'e geçeceğim kurduğunuzu varsayarak. Premiere'imi açıyorum. Bir tane videom var. Nasıl peki bu eklentiyi göreceğiz? Window kısmından, Extension kısmından Atomix'e tıklamanız gerekiyor. Atomix'in içinde gözüküyor bu. Girdim Atomix'ime. Belli bir bekleme sürem var. Açıldı. Şu an gördüğünüz gibi Spunkram Library versiyon demo diyor zaten burada. Şimdi burada transition kısımları var. Görüyorsunuz geçişler var. Çok güzel geçişler var. Titles var, yazılar var mesela. Burada görüyorsunuz. Hemen ekledim. Tuttunuz, sürüklüyorsunuz. Şöyle attık gördüğünüz gibi. Biraz bekledik ve geldi arkadaşlar şu an. Bakın. Şöyle ekranımı geçtim. Gördünüz değil mi? Çok güzel bir yazı. E, peki ben bunu nasıl değiştireceğim? Üstüne tıkladığınız zaman arkadaşlar bunu da gösterelim. Window kısmından şuradan Essential Graphics'i açmanız lazım. Açtıktan sonra bakın sağ tarafta zaten üstüne tıklayınca buradan gözüküyor. Diyor ki Change Text diyor. Yazıyı değiştir diyor. Mesela yirmi bir. Mesela en iyi eklenti dedim buraya. Tabii siz yazıyı şey yapabilirsiniz. En iyi eklenti dedik. Gördünüz değil mi? İsterseniz fontunu değiştirin. Mesela sallıyorum ben Blue Ocean yaptım. Tabii ki bu olmadı da mesela fontları değiştirebiliyorsunuz. Burada bir sürü font seçeneği var zaten. Dilediğinizi kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir sürü font seçeneği var. Onun dışında rengi mesela şu gördüğünüz gibi pembe renkli. Ben bunu mavi istiyorum. Hemen benim renk kodumu yazacağım. on bir altmış üç E B şöyle yazdım. Bakın rengi değişti. Bu kadar basit arkadaşlar. Yapmanız gereken Windows kısmından Essential Graphics'i açacaksınız ve buradan düzenlemenizi yapacaksınız. Bu kadar basit. Mesela başka ne var? En önemlileri abi. Şimdi hemen geçelim. Typography kısmı da var burada, görüyorsunuz, böyle ekranlarda açılıyor. Ee, en önemlilerinden bir tanesi sosyal medya. Mesela bir sosyal medya hesabınız var. İçerik üretiyorsunuz dedik. Atıyorsunuz arkadaşlar bunu buraya. Gene biraz beklemenin ardından gel bakın. Şöyle gösterelim. Tabii burada fotoğrafınıza göz atmanız lazım. Şöyle bir oynatayım isterseniz. Videomu oynattım. Şak geldi. Beğenme, abone olma ve zil açma. Subscribe kısmını da hemen buradan abone ol yapıyorsunuz. Abone olundu yapıyorsunuz. Bakın şöyle bir daha oynatalım.
Bastım. Geldi. Beğeniye bastın. Abone ol. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Peki burada bizim bir resmimiz var. O resmi nasıl değiştireceğiz? Replace Media'ya geliyorsunuz. Bakın gördünüz. Replace from Finder'a basacaksınız. Bakın görseli ekliyorsunuz buraya. Tabi buraya bir fotoğraf eklemem. Hatta onu da ekleyelim. Hemen ekleyelim. Sizin için hemen ekleyeyim. Profil fotoğrafımı seçtim. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Bu kadar basit. Ne yapıyorsunuz? Replace Media açıp şuraya tıkladınız. Replace from Finder dediniz. Bitti, bu kadar arkadaşlar. Hemen hatta izleyelim. Hocam hop hop tık tık tık. Bu kadar basit arkadaşlar. Ve çok da kaliteli bu arada. Burada zaten tabii bir sürü seçenek var. YouTube için var, Instagram için var mesela. Böyle şeyler var. Bunları kullanabilirsiniz. Mesela mesaj ikonları var. Onu da hemen göstereyim size. Bu çok önemli bir şey. Şu an görüyorsunuz yazım yazıldı. Change text diyorsunuz. Dediğinizi yazın arkadaşlar. Onun haricinde bu Spunkram Library'si ücretsiz olarak gerçekten çok işinize yarayacak. İsterseniz gelin ikinci eklentimize geçelim arkadaşlar. Hemen ikinci eklentimi açmak için tarayıcıma döndüm. Premiere Composer arkadaşlar. Bunu bir Premiere Pro kullanacaksınız. Kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Zaten Download for Mac diyerek indirebiliyorsunuz. Windows'sa Windows için indiriyorsunuz. Burası okey. Bu da ücretsiz. Hem ücretlisi var hem ücretsizi var. Ücretlisini hemen göstereyim. Bu da bir sonuç olarak şey. Gördüğünüz gibi on altı dolar, on dokuz dolar. Ama siz bu işten para kazanacaksınız arkadaşlar. Yani ben işte video editleyerek para kazanacağım. Arkadaşlar bunları almanız lazım zaten. Bu bir gereklilik. Ama yok hocam ben kendi işte benim gibi mesela sosyal medya içerikleri üretiyorum. Ama aynı zamanda ben video da editliyorum bu arada. After Effects'te daha çok kullanıyorum. Animasyon, motion grafik işleri yapıyorum. Gene yetiyor. Ama alabilirsiniz bence. Onu da söyleyeyim, tamam mı? Ücretsiz zaten burada free diyor. bin tane şey var içinde, çalışma var. Bunları dilediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Geldik Premiere'e. Kurduğunuzu varsayıyorum. Windows'dan Extension, Premiere Composer hemen çıktı. Bu arada Premiere Composer'ın After Effects versiyonu da var. E, o da onu da unutmayın bu arada. Starter Pack zaten bu. Görüyorsunuz hemen text box'lar çıktı. Hemen atalım hocam. Hemen gelsin. Bak gördün mü? Hemen oynatıyorum senin için. Şık diye açıldı. Gene yazıyı değiştiriyorsun. İstersen git rengi değiştir. Aklına ne geliyorsa hepsini değiştir. Bunun tabi bu kendi içinde de var bu arada. Sonra mesela bunu hemen silelim. Sildim. Başka ne var? Böyle yazı animasyonları var. Bakın. Onu da hemen göstereyim. Bu da çok önemli. Elbet videolarımızda kullanıyoruz. Şöyle sizin için açayım. Bak. Hop geldi. Aynı gel geliyorsun buradan text kısmından yazını değiştir. Başka ne var? Hemen şöyle bir kontrol Z yapalım. Transition, geçişler var mesela. Ben bunu kullanıyorum hocam. Bak şu araya getirdim bunu bak. Tabii tam tutturamadık onu. Bir dakika. Şöyle hop tam araya getirdim. Bak şimdi. Şak geldi. Ama bu kadar basit. Gayet güzel. Başka ne var? Mesela şöyle digital. Bu arada bunda ses de var. Dijitalde ses de var. Onu da zaten birazdan göreceksiniz. Geldik.
Hop, gördün mü? Bu kadar. Çok basit ya. Yani git onu bul, efekt koy, uğra. Yok arkadaşlar. Bu eklenti hepsini, hepinizin işine yarayacak. Yine sosyal medyada mouse click var, beğenme butonu var. İşte Instagram için mesela burada şeyler var. Bunları da dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Shape elementleri var. Mesela böyle ok var işte. Çizgiler var. Böyle hafif geçişler var. Bunları da kullanırsınız. Ses efektleri var. Şöyle görüyorsunuz. Bir, bir sürü de ses efekti var. Bunları da dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Premiere Composer'da video editleyeceksiniz. Kesinlikle kullanmalısınız. Gelelim son ve en iyilerinden bir tanesi olan üçüncü eklentimize. Üçüncü eklentimiz Motion Bro arkadaşlar. Motion Bro'da gene aynı. Hem ücretli hem ücretsiz var ama biz ücretsiz istiyoruz kardeşim. Free Presets kısmına girdiniz. Burada bakın zaten diyor ki bir Premiere için var, bir After Effects için var. Mesela biz ben şu an Premiere için gösteriyorum. Get for free diyorsun, kullanıyorsun. Hadi dönelim Premiere'e. Evet, döndük Premiere'e. Geldik buraya. Windows Extension Motion Bro. Hemen açıyorum arkadaşlar Motion Bro'yu. Görüyorsunuz bu da ücretsiz versiyonu. Bunda çok şey var. Ama tabii gene aynı diğerleri gibi. Ama tabii bunda e, ücretsiz ücretli olanlar da gözüküyor. Şu an görüyorsunuz ama bunları kullanamıyoruz tabii ki. Gördüğünüz gibi burada aşağılara indiğiniz zaman zaten göz, gözükecek. Mesela şu bir tane ücretsiz apply diyor. Bunlar da get it diyor zaten. Apply'a basıyorsunuz, yazı efektini kullanıyorsunuz. Gene title kısmı var. Mesela bunu da hemen gösterelim. Apply'a bastım arkadaşlar. Şöyle hemen bakalım. Hop, geldi yazım, bitti. Gene geliyorsun. Buradan dilediğin gibi düzeltebiliyorsun. Rengini falan hatta şöyle mesela siyah yaptın. Bak hemen değişti. Bu kadar basit. Sonra başka ne var? Text mesajlar var. Bak bunda da var. Tabii ki Onur Naci'ninki daha güzel bu arada. Bu da var. Bunda da var. Sosyal medya ayağı var. Mesela etiket kullanabiliyorsun işte. Benim çok sevdiğim videolarımda e, tik, şey TikTok için, Instagram için dikey ürettiğim videolarda YouTube Short'ta da paylaşıyorum. Bu kalbi zaten görüyorsunuz. Şak geliyor gidiyor. Bu kalbi ben şöyle yapıyorum. Rengini değiştiriyorum ikincisinde. Mesela hemen onu da gösterelim. on bir altmış üç E B D kodumu yazdım. Bak şimdi. Kırmızı şak etti. Maviye dönüyor. Ben bunu böyle kullanıyorum. İşte burada yorum ikonu var. Bunları dilediğin gibi kullan dostum. Hiç sıkıntı yok. Bunlar mesela logo reveals'lar var. Bunları kullanabilirsin. Sound effect var. Bir sürü var. Ama tabii bunların hepsi ücretli, e, ücretsiz değil maalesef. Bunları da seçmeniz gerekiyor. Onun dışında başka transition var. Gene geçişler var. Geçişlerini çok beğenmiyorum. Çünkü çok az var. Ve geçişleri bu şekilde yani. Sadece hani düz, düz bir şekilde gelip geçiyor. Şurada da var mesela. Bunları kullanabiliyorsunuz. Gerçekten bu paketi satın alıyorsunuz bu arada. İşiniz ya çok güzel geçişler var ama almıyorsanız biraz az. Kinetic Title var mesela bu şekilde. Hemen göstereyim. Bakın. Geldiniz. Hop hop indi aşağı. Geliyorsun ha buraya. A F B nokta design.
A F B nokta design dedim ben. Şu anlık sallıyorum. Gördün mü? Bu kadar. Git rengini değiştir mesela. Gel işte sarı yap. Sarıya turuncu arası bir şey yap. Git mesela bunu yap. Gördün mü? Fontları tabii kafana göre uygula. Bak. Mesela bunları tabii şöyle şundan çıkalım hemen iki dakika. Scale'ını da küçülttün. Al abi. Dilediğin gibi fontunu değiştir. Geliyor bu şekilde şak şak şak. Gördün değil mi? Bu kadar basit. Bunları da dilediğin gibi kullanabilirsin. Windows kısmından Motion Bro'yu açıyoruz. Dilediğimiz gibi biz bu eklentiyi kullanıyoruz. Dediğim gibi bu üç eklenti, burada gradient'lar var bu arada. Çok güzel gradient. Bak hareket ediyor, görüyorsunuz. Hatta gösterelim. Şöyle bakın arkadaşlar. Videolarınızın arka planına mesela koyabilirsiniz. Hareket ediyor. Burada gradient'lar var. Gerçekten bu üç paket. Şöyle hemen dönelim tarayıcımıza. Onur Naci'nin Spunkram Library'si, Premiere Composer ve Motion Bro gerçekten çok iyi. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ama bence harbiden ücretsiz olanların içinde en iyilerinden bir tanesi değerli Onur Naci Öztürkler'in Spunkram Library'si. Bu üç eklentiyi kullanarak video editlerini hızlandırabilir ve güzelleştirebilirsin.
Evet, video editlerinizi hızlandıracak ve güzelleştirecek üç tane eklentiden bahsettim size. Eminim çok işinize yarayacak. Çünkü video editi öğrenmeniz gerekiyor bir yerde. Çünkü sosyal medya içerikleri üretmemiz gerekiyor bazen. Bunlar için editlememiz gerekiyor videolarımızı. Yoksa gidip birini tutup boşuna para vereceğiz. Umarım faydalı olmuştur. Daha fazlası için beni takipte kalmayı ve profilimden e-kitabıma göz atmayı unutma. Görüşürüz. Kendine iyi bak.